Derya Dağıtım Anonim Şirketi, kitap, kırtasiye, hediyelik eşya ve büro malzemeleri konusunda her çeşidin bulunabildiği ve İstanbul'dan tüm Türkiye'ye toptan satış ve dağıtım yapan kırtasiye sektörünün lider firmalarından birisidir.
1974 yılında kitap dağıtım işiyle başlayan ticaret hayatımız 1977 yılında kırtasiyenin satışıyla beraber işimiz büyüdü. Cağaloğlu'nda başlayan ticaret hayatımız daha sonra sırasıyla İstoç, İkitelli ve Yenibosna'da devam etti. Şu anda Ümraniye'de 5800 metrekare büyüklüğünde binamızda kitap, kırtasiye, hediyelik eşya, kağıdın her türü olmak üzere yaklaşık 74.000 çeşit ürünle ticaret hayatımızı devam ettiriyoruz.
1974 yılında kitap dağıtımı amacıyla kurulan Derya Dağıtım Anonim Şirketi, bugün yaklaşık 5800 metrekare kapalı alanda onlarca çalışanı, satış, pazarlama ve bölgesel dağıtım araçları ile İstanbul ve tüm Türkiye geneline hizmet vermektedir. Derya Dağıtım Anonim Şirketi'nin İstanbul'da hizmet veren biri genel merkez olmak üzere iki adet şubesi bulunmaktadır. İstanbul'daki genel merkez ve toptan satış binası Ümraniye'de, diğer şubesi ise İkitelli'dedir. Eğitimli ve deneyimli personeliyle güçlü, dinamik, güler yüzlü ve güvenilir çizgisini hiçbir zaman bozmadan hizmet verme anlayışını esas alan firmamız, satış ve pazarlama politikasını kaliteli ürün ve hizmet, uygun fiyat, güven ve müşteri memnuniyeti olarak belirlemiştir. 1974 yılında küçük bir dükkanda sadece kitap dağıtımıyla işe başlayan firmamız, bugün 35 yıllık bilgi ve tecrübesiyle modern ve Türkiye'de lider marka konumunda olan üstün özellikli 75 bin çeşit kırtasiye malzemesini bulunduran toptan satış merkeziyle ciddi bir satış gerçekleştirmekte ve her geçen gün artan satış ve dağıtım kanallarıyla ülke ekonomisine katkıda bulunmaktadır. Derya Dağıtım Anonim Şirketi'nin satış ve dağıtımını yaptığı başlıca ürün grupları her türlü okul öncesi kitaplar, okul kitapları, test kitapları, kültür, roman, hikaye, eğitici ve boya kitapları ile dini yayınlar, kırtasiye malzemeleri, büro malzemeleri, ofis malzemeleri ve ekipmanları, bilgisayar sarf malzemeleri, dosyalama gereçleri, yazı gereçleri, kağıt ürünleri, ciltleme malzemeleri ve hediyelik eşyalardır.
Derya Dağıtım 2001 yılından 2009 yılına kadar yaklaşık 8 yıl sektörümüzün tek uluslararası fuarı olan İstanbul Kırtasiye Fuarı'nda katılımcı firma olarak yer almaktadır.
Derya Dağıtım Anonim Şirketi her yıl yurt içinde ulusal ve bölgesel fuar organizasyonlarına katılarak hem kendi hem de distribütörlüğünü yaptığı firmaların tanıtımına katkı sağlamaktadır.
Antalya bölgesinde sırf kendimize ait müşterilerimize yaklaşık 55-60 tane katılımıyla birincisi Limak Limra'da, ikincisi Kremlin'de olmak üzere büyük bir organizasyon gerçekleştirdik.
Derya Dağıtım Anonim Şirketi ayrıca kendisi de bölgesel fuarlar düzenlemektedir. 2008 yılında Antalya'da Limak Limra Otel'de düzenlemiş olduğu fuarlar son derece başarılı olmuş ve satışlara ciddi boyutlarda katkı sağlamıştır.
2009 yılında yine Antalya'da Kremlin Palace Otel'de düzenlemiş olduğu fuarlar son derece başarılı olmuş ve satışlara ciddi boyutlarda katkı sağlamıştır. Ürün çeşitliliği ve zenginliğine sahip olan Derya Dağıtım Anonim Şirketi, en küçük müşterisinden en büyük müşterisine kadar itinayla tüm mamullerini istenilen zamanda teslim etmeyi ilke edinmiştir. Özverili çalışmasını müşteri memnuniyetiyle perçinleyen, iş ortaklarına sadık, güven veren, sözünde duran bir firma kimliği oluşturmanın sorumluluğunu ve gururunu yaşamaktadır. Derya Dağıtım, Türkiye geneline yaygın bölgesel bayilerle hizmet vermeye devam etmekte ve kurumsal bir marka olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir.